Aferin. İndin mi annem? Aferin. Bir daha mı çıkacaksın? Eymen Taha koltuğa çıkmaktan sonra inmeyi de öğrendi. Eymen Taha, dede kızar. Dede kızar. Hmm. Eymen Taha, ne yapıyorsun? Hı? Oğlum sabah sabah. Ha, ne bu? Hı. Eymen Taha. Hapşırdın şimdi, bari burnunu sil. Çıkartma ama daha. Olur mu? Ne yapıyorsun annem orada? Çıkamıyor mu geri geri? Hı, geri vites yok mu sende? Hı. Yok mu geri vites annem sende? Ha? Çıkma, çıksana annem oradan. Çık geri geri çık. Eymen Taha. Çık annem oradan. Çık annem oradan. Hadi annem çık oradan. Hmm.
Ya deden, deden gelirse, çekmecelerini karıştırdığını görürse bence de çık. Eymen Taha. Gel gel gelelim, mama yiyeceğiz, gel. Gel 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 mama yiyeceğiz. Gel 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 gel. Mama yiyecek benim oğlum. Ay.
Hop. Hadi bakayım, hadi hadi hadi. Aha kalktı. <laughs> Korkmuş da korkmuş da korkmuş da. Hadi gel mama.
Taha. Ne yapıyorsun annem? Örümceğe dışarıdan mı biniyorsun artık? Dikkat et. Gel. Mama vereyim annem. Gel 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 gel. Gel anne. Mama. Niye öyle yaptın ama?